Güçlü bir gelecek sağlam bir kaynakla başlar. Burası Başkaynak. Gazaltı kaynak tellerinde Türkiye'nin dünya markası. Bizim işimiz yaşamın her alanında gücü bir araya getiren kaynağı üretmek. Otomotivden makine imalatına, çelik konstrüksiyondan mobilya üretimine, gıda makinelerinden enerji sektörüne, tersane ve gemi inşaatından tarım makinelerine, savunma sanayinden ağır sanayiye hayatın her kaynağında bizim de imzamız var. Samsun'daki üretim tesislerimizde kaynak telleri sektöründe uzman yetmiş çalışanımızla birlikte aylık bin üç yüz ton S G iki ve S G üç tipi gazaltı kaynak teli, özlü kaynak teli ile robotik otomasyon kaynak teli üretimi gerçekleştiriyoruz. Son teknolojiyle donatılmış üretim alanımızdaki tüm makinelerimizi kaynak sektöründe dünyanın en iyi makinelerini üreten İtalyan markasından temin ediyoruz. Hassas ve hızlı özelliklere sahip, adeta arı vızıltısındaki yanış mükemmeliyetiyle rakiplerinden çok daha üstün. Ancak üretimlerimizi sadece makinelerimizin kabiliyetlerine bırakmıyor, son model kalite kontrol cihazlarıyla da destekliyoruz. Üretim tesisimizdeki tüm süreçlerimizi testlere ve analizlere tabi tutuyoruz. Laboratuvarımızda her saat kimyasal analizler yapıyor, tolerans içindeki her ürünün beş yüz kilogramda bir çap kontrolü ve kaynak testini kalite standartlarımız dahilinde gerçekleştiriyoruz. Başkaynak'ta standart özelliklerimizden biri de kalitemiz. I S O dokuz bin birden C E'ye, E A C'den yerli malı belgesine gerekli tüm kalite sertifikalarına sahibiz. Başkaynak'ta ihracat da bir standart. Henüz sektörün yeni bir markası olmamıza rağmen üretimlerimizin yüzde otuzunu ihracatımız oluşturuyor. Sürekli gelişen ihracat ağımızla ürünlerimizi Avusturya, Romanya, Bulgaristan, Gürcistan, Azerbaycan, Mısır, Tunus, Bosna Hersek, Cezayir, Lübnan ve Fas'a ulaştırıyoruz. Tesisimizin yer aldığı Samsun şehrimizin üstün lokasyon avantajını iyi değerlendiriyor, deniz yolundan hava yoluna, tren yolundan kara yoluna hızlı ve kesintisiz lojistik operasyonlarımız için tüm imkanları kullanıyoruz. Türkiye içindeki tüm pazarlara yakın bir satış ağı oluşturmak için açtığımız İstanbul depomuzdan da sorunsuz ve hızlı sevkiyatlar gerçekleştiriyoruz.
Müşterilerimizin siparişlerini anında üretim planımıza alıyor ve verilen terminler içinde bir haftadan önce teslim edebiliyoruz. Çok yakındaysa Avrupa'nın tamamına ulaşmak için Avusturya ve Almanya depolarımızı faaliyete geçirmeyi planlıyoruz. Kusursuz sevkiyat için plastik makaralar kullanıyoruz. Böylece tel makaraların meydana getirdiği kırılma ve yamulmaları engellemiş oluyoruz. Tüm ürünlerimizi nemlenme ve oksitlenmeye karşı kraft kağıt ve nem alıcı silika jellerle paketliyor, kullanım ömürlerini uzatıyoruz. Başkaynak'ta biz en çok müşterilerimizin memnuniyetini önemsiyoruz. Tüm ihtiyaçlarına hızlı çözümler üretiyor ve her zaman daha iyisini sunmak için çalışıyoruz. Daha yenilikçi ve daha güçlü ürünler için sürekli araştırma ve geliştirme faaliyetleri yürütüyor, daha sağlam bir geleceğin kaynağını oluşturuyoruz. Başkaynak, başka kaynaklar için.